Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçları kanalına sevgili terazilerim, sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Sevgili terazilerim, sizler için yapıyorum tabii ki. Eylül ayını yapıyorum sevgili terazilerim. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Sizler için yapıyorum tabii ki. Abla yapmadın dediniz, yapıyorum artık. Sevgili kardeşlerim, negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. Sevgili terazilerim. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Eylül ayını yapıyorum tabii ki. Sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim, sağlık, aşk, kariyer dedik. Hedeflerin var, hedeflerine tam varacaksın, inanamayacaksın, gözlerine bakar mısın? Çok güzel kart verdi. Yani milli piyango gibi olabilir, şans kapını çalabilir. İş bulamadım diyenler iş bulabilirsiniz. Kariyer mesela, kariyerinde varsa zirveye tırmanışların, iş yeri kariyeri de kurabilirsiniz. Patronluk geldi çünkü. Bu patronluktur veya da ummadığın yerden bir akıştır, para akışıdır. Bazı kişilere sırtınızı döndünüz mesela, seçtiniz problemlere yani anlayamadınız çevrenizde. İyileri ayırdınız, kötüleri mesela bıraktınız. Yani dedikodu arkanda eden, problem yapanları bıraktınız ve yani sırtınızı döndünüz mesela, elediniz. İyiler yanında alakodunuz, kötüleri attınız. Çok güzel. Dininize çok düşmeye başladınız şu aralar tabii ki, şükrediyorsunuz devamlı. Problemleri bitiriyorsun diye bitirdiniz. Çok hafif hissediyorsunuz kendinizi. Hafif ve fit hissediyorsunuz. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Sevgili terazilerim, para sıkıntıların vardı, problemlerin vardı. Problemlerini de bitiriyorsun. Erkek evladınızdan güzel bir müjde alabilirsin para konularından. İş yeri, kariyeri, başlangıçları çok güzel. Erkek evladından veya erkek kardeşinden veya da beyinizden olabilir. Çok güzel bir müjde alacaksın para konularına. Çok güzel geldi çünkü. Yolunu biraz hedeflediğin vardı. Problem ne var tabii ki. Hedefleyemiyordun bazı konuları. Bazı konuları aldın elinize mesela. Onları problemlerini ağır ağır olsa da bitireceksiniz. Çok güzel verdi. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi. İki yüzleri göreceksin. Veya da dost veya düşman hangisini ayıramadın evvel mesela bazı zamanlara önceleri yani öbür aylarda bilemediydin düşmanlığı veya da dostluğu inanamadın. Yani konduramadın. Arkadaş çevren olabilir, kuzenlerin olabilir. Dedikodu yaparken yakalayabilirsin ve yani biraz negatif olabilir. Kavga gürültünün arasında kalabilirsiniz. Bir daha versin, o noktayı veremedi.
Ateş grubundan çok güzel bir müjde alabilirsiniz sevgili terazilerim. Ateş grubundan Aslan burcu olabilir, Yay burcundan olabilir. Mesela ateş grubundan Koç burcundan olabilir. Evlenme teklifi alabilirsin. Kalbi boş olanlar ruh ikizini bulabilirsin. Çok güzel geldi çünkü bir müjde olabilir. Nişan, düğün olabilir. Çok güzel verdi. Bir daha versin sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim, evliliği kötü olanlar mükemmel olacak, kutlama olabilir, müjde olabilir. Çok güzel. Yeni evlat sahibi olabilirsin. Yeni evlenenlerin güzel bir müjde haber alabilirsin. Sevgili terazilerim, mesela çok iyi olacak, mutlu bir haber alacaksın. Evlilik konusundan kutlama olabilir, nişana gidebilirsiniz. Çok mutlu ve huzurlu olacaksınız. Evliliği kötü olanlar çok güzel olacak. Şimdiden sonra tam hedefleyeceğim. Yani mükemmel verdi. Bir kutlamaya gidebilirsin. Aynı verdi çünkü. Bir mutlu olduğun bir şey olabilir. Okulda yıllardır sınavı verdim verdim kazanamadım diyenler kazanacaksınız veya kutlama olabilir. Erkek evladın olabilir. Zaten bir erkek ve bir de kızınız olur sizin genellikle tabii ki sevgili terazilerimin. Hayatınız değişiyor artık, mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Yani bir daha versin, alın noktayı veremedi çünkü. Biraz tabii ki kalp kırıklığı olabilir. Kalp problemi olabilir. Biraz sıkıntıların olabilir. Evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Bazılarınız tabii ki terazilerim. Mutlu bir haber alabilirsin. Biraz tabii ki kalp problemli geldi çünkü. Mesela sağlığından da olabilir. Test edebilir şu aralar. Bunları bitireceğiniz ve şifalanacaksınız. Mesela kalbi boş olanlar mesela ruh ikizini bulurken mesela problem de olabilir diye verdi. Problem de olabilir. Yani hemen tanıyınca hemen imza atmayınız evliliğe veya şey sevgili arkadaşlarım. Ama önceden tanıyorsanız atabilirsiniz. Bir de sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. 3 ay veya 3 gün diyebilirim, 3 hafta diyebilirim. Bunlarla yüzleşecek ve şifalanabilirsin. Bir daha versin sevgili kardeşlerim. Seyahate gidebilirsin. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsin. Miras konuları olabilir. Bunlarla yüzleşeceksin ve bitireceksin. Eliniz mesela para konularından biraz geldiği gibi gidiyordu. Bazı terazilerimin şansınız çok açıldı. Gümbür gümbür gelmeye başlayacak. İnanamayacaksın. Aniden gelecek. Milli piyango gibi alabilir. Alabilirsiniz. Şansınız çok açıldı çünkü sevgili terazilerim. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili terazilerim.